Renkler de çok tatlı ama. Turuncular, yeşiller. İşte öyle. Öyle yap. Biraz da gül. <laughs> Hamura bakabilirsin. Bak buraya. Gel bak, bunun içine de yerleştirelim mi böyle? Roll, roll, roll. Karıştırma ama ya.
Yine bana buradan ver.
Tamam, veririm.
Hediye de ver.
Tamam. <laughs> Aferin. 10 yıl boyunca gelinlik sektöründe çalıştım. Moda tasarım mezunuyum. Fakat kızımın doğumuyla birlikte işime geri dönemedim. O dönemde de boş durmak istemediğim için Samsun İlk Adım Halk Eğitim Merkezi'nde yaş pasta eğitimine başladım. Bunun devamında pastacılık eğitimi de aldım. Çünkü hobim bir süre sonra mesleğime dönüşmeye başladı. Başta yakın çevreme yapıyordum pastaları ama daha sonra bunlar siparişler gelmeye başladı.
Önce tanıdıklarım sipariş verdi ama şimdi artık tanımadığım insanlar da sosyal medya üzerinden bana ulaşabiliyorlar. Yani başta İlk Adım Halk Eğitim Merkezi ve orada çok kıymetli hocam Ayşim hocam sayesinde temelleri atılan bu hobi aslında bir mesleğe dönüştü benim için. Şu an kızımla birlikte geçimimi bu meslek üzerinden evimden çalışarak bir yandan da kızıma bakarak sağlayabiliyorum. Hobimi işime çevirebildiğim için, sevdiğim bir işi yapıp bundan geçimimi sağlayıp para kazanabildiğim için çok mutluyum. Özellikle küçük çocuğu olup da işine geri dönemeyen, çalışamayan, ev ekonomisine katkıda bulunmak isteyen ama evden çıkamayan kadınlar için gerçekten halk eğitim merkezleri bu anlamda çok güzel eğitim veriyorlar. Sadece oradan aldığımız eğitimle biz bunu mesleğe dönüştürüp para kazanabilecek bir noktaya gelebiliyoruz. Tabii ki bunun temelleri atılıyor. Sonrası çokça emek kesinlikle. Ama sevdiğimiz bir işi gerçekten çok emek vererek, çalışarak keyifli bir hale getirebiliyoruz. O zaman da bence başarı kaçınılmaz oluyor. Ben evde olan ve bir şeyler yapmak isteyen, evden para kazanmak isteyen, belki hayalleri olan, nereden başlayacağını bilemeyen tüm kadınlar için halk eğitim merkezlerini çok öneriyorum. Ben de Samsun'da İlk Adım Halk Eğitim Merkezi'nden eğitimimi aldım. Öğretmenlerim, kurum gerçekten çok ilgililer. Çok güzel bir temel atabiliyorsunuz. Herkese tavsiye ederim. 2023 yılında sadece yaş pasta eğitimi alabildim. Çünkü küçük çocuğum vardı, çok fazla gidemiyordum. Ortalama sanırım 9 ay civarı sürdü. Sonrasında devam etmek istedim. Pastacılık eğitimi aldım. Temel pasta yapımı eğitimi ortalama neredeyse bir yıla yakın bir süre sürüyor. Çok detaylı, çok fazla şey öğreniyoruz. Kuru pastalar, yaş pastalar, börekler, baklavalar, su börekleri, mantılar, yani aslında bir pastanede satılabilecek aklınıza gelen her şey oluyor. Bunların hepsini öğrendiğinizde ustalık belgesini aldığınız zaman kendinize iş yeri açabiliyorsunuz. Benim de hayalim bu. Umarım bir gün gerçekten bu mutfak bana yetmez ve daha büyük bir mutfağa başka çalışan arkadaşlarımla birlikte ortaklaşa çok daha güzel büyük bir işler yapabiliriz diye düşünüyorum.